Survivor'da eleme düellosu oluştu. Mavi takımdan üç isim potadaydı. Dördüncü isim de İsmail oldu. İsmail Batuhan'a yaptığı hareket yüzünden ceza aldı. iki gün sürgüne gönderildi ve üç ödülden yararlanamayacak. Bu durum İsmail'in performansını etkileyecek mi göreceğiz. Ayrıca Ada Konseyi'nde yapılan açıklamalarla oyunların kadın erkek şeklinde karma olacağını öğrendik. Bu açıklamalar Survivor'da resmen yeni bir döneme girileceğini gösterdi. Biz eleme oyununun ilk turunda Batuhan ve Volkan'ın ilk turu geçeceğini, Sedat ve İsmail'in son düelloya kalacağını düşünüyoruz. Peki Survivor'a hangi isim veda etmeli? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.